Bir zamanlar kavuşmak için dua ettiğin birine, gün geliyor unutmak için dua ediyorsun. İnsan değişiyor işte ya da değişmeye mecbur bırakılıyorsun. Saat şu an gecenin üçü, sabaha pek bir şey kalmadı. Ortak bir şarkımız vardı hani. Belki sen o şarkının sözlerini bile unuttun çoktan. Ben uzun zamandır başka bir şey dinleyemiyorum. Daha bir anlamlı geliyor artık. Eskiden mutlu ederken şimdilerde acıtır oldu. Ama atlatacağım bunu da. Aylardır birkaç saatlik uykuyla duruyorum. Nasıl olduğumla ilgilenmediğinin farkındayım. Ama bir şekilde idare etmeye çalışıyorum. Perdeler sürekli kapalı. Mutfağa uğrayamıyorum bile. Açlık aklıma hiç gelmiyor. Görsen ölüm orucundayım sanırsın. Ama öyle değil. Canım hiçbir şey yapmak istemiyor sadece. Bugün tartıya çıktım. Tam dokuz kilo vermişim. Ama üzerimdeki ağırlığı atamıyorum bir türlü. Ruhu acır mı bir insanın? Benimkinin acıdığını hissediyorum. Kafam karma karışık. Ne evde çıktığım var, ne de kimseyle konuştuğum. Belki olur da ararsın diye telefonumu şarjda tutuyorum. Ama hiç aramayacaksın, bunu da biliyorum. Zaman diyorum, sadece zaman. Bir yerlerden sonra bir şeyler kopup gidiyor insan içinde. İşte, işte o saatten sonra gidenin geri dönmesi hiçbir şey ifade etmiyor. Hala deli gibi sevse de bir önemi kalmıyor. Ben de böyleyim bu sıralar. Gelmeni değil, seni unutmayı istiyorum. Mutsuzum, hüzünlüyüm, yorgunum. Bu aralar içimden gelen tek şey mütemadiyen ağlamak. Belki rahatlarım diyorum ama o da olmuyor.
Ne yapsam yokluğuna alışamıyorum. Umarım bir sabah seni unutmuş olarak uyanırım. Tüm hayatımın hafızamdan silinip gitmesine mal olsa da bu. İnan ki razıyım. Sen kafamın içinde bir yerlerde olmazsan belki her şey yeniden başlayabilirim. Ama sen, ama sen aklımda olduğun sürece kaldığım yerden bile devam edemiyorum hiçbir şeye. Seni hissetmek, seni özlemek tüketiyor beni. Bunu artık kaldıramıyorum. Bu gece yokluğuna alışmayı değil, her zerrenle büsbütün seni unutmayı diliyorum.